Kaç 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 Melisa, imdat, koşun koşun. Uzak durun, uzak durun. Aman Allah'ım.
Bu mavi ışıklar ne? Sönmüyor bile. Zaman makinesi bu ne?
Evet olabilir Melisa'cığım, bakar mısın? Sol tarafında kapı açılmış Melisa. Aa çok korkunç.
Baba çok korkunç.
Evet korkunç. Girelim mi, ne dersin? Sen o zaman git peşinden, ben geliyorum Melisa.
Tamam.
Yavaş, dikkatli ol. Ay dikkatli ol, dikkatli ol. Ay dikkatli ol.
Baba neresi burası? Neredeyiz biz?
Bilemiyorum Melisa, ne oldu böyle az önce? Senin elinde bir oyuncak vardı, bizi böyle başka yerlere getirdin. Burası neresi? İnanamıyorum Melisa, burası başka bir gezegen galiba. Buraları kim kesti böyle Melisa'cığım? Koskocaman yapılar.
Ah baba bak orada bir tünel açıldı. Biri geliyor galiba.
Evet Melisa, kapı açılmış. Biri daha geliyor. Acaba kim gelecek?
Ah, ah, ah. Neredeyim ben? Neresi burası? Nasıl geldim buraya? İmdat!
Baba biri daha geldi. Gel ona bakalım.
Evet koş babacığım, bakalım, ben de gördüm. Biri geldi, acaba kim? Melisa'cığım bu bizim Hello Neighbor'ımız. Hello Neighbor, ne oldu? Sen buraya nasıl geldin?
Melisa!
<laughs> Melisa seni gördü, çok sevindi. Hello Neighbor, sen buraya nasıl geldin? Biz zaman yolculuğu yaptık. Sen buraya nasıl geldin?
Bilmiyorum, düştüm buraya.
Biz de yanlışlıkla geldik. Melisa'nın elinde bir tane oyuncak vardı, onu çeviriyorduk. Hop diye buraya geldik. Neresi olduğunu bile bilmiyoruz. Bakar mısın? Biz çok korkmaya başladık. Burası çok ürkütücü değil mi Melisa'cığım?
Evet.
Bizim bir an önce buradan gitmemiz lazım. Kalk Hello Neighbor, hadi gel. Çok tehlikeli burası. Gitmemiz lazım buradan.
Oh, Melisa canavar.
Hayır bu iskelet.
Kaçın kaçın kaçın. Aa, kaçın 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 kaçın. Melisa bu peşimizden gelecek galiba. Aa, kaçın kaçın, Melisa geliyor, bize doğru bakıyor.
İskelet gitti mi?
Galiba gitti. Bir an önce çıkalım hadi. Çıkmamız lazım. Bizim çıkışı bulmamız lazım. Bir an önce kapıyı bulmamız lazım. Bizim buradan gitmemiz lazım. Yoksa bu canavarlar bizi mahvedecek Melisa'cığım.
Çok dikkatli olmalıyız baba.
Melisa arkanda bir şey var babacığım. Dinozor geliyor. Bu nereden çıktı şimdi ya? Bir dinozorumuz eksikti bizim ya. Kaç kaç. Dinozor geliyor Melisa, bizi uzak dur. Kaç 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 Melisa, imdat, koşun koşun. Uzak durun, uzak durun. Aman Allah'ım, kaç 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 kaç, peşimizden geliyor. Melisa çok dikkatli olmamız lazım. Çok korkutucu. Biz buraya nasıl geldik? Kapıyı bulmamız lazımdı Melisa'cığım.
Ah, kapı kapı nerede kapı?
Hadi çabuk kapıyı bulalım. Koş koş koş.
Ah, bak kapıyı.
Kapı orada, koşun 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 kapıya çabuk, kapı kapanmadan gitmemiz lazım. Koş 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 koş. Koşun koşun kapanmadan, koş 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 koş. Koşun, gitmemiz lazım. Çabuk çabuk, kapı peşimizden geliyor. Ya dinozor bırak bizi lütfen. Koşun koşun, kapı kapanıyor. Çabuk çabuk çabuk, zıpla zıpla Melisa zıpla.
Ya çok korkunçtu. Bu neydi böyle Melisa'cığım?
İskeletler, hayaletler, dinozorlar çok korkunçtu.
Çok korkunç. İskelet, iskelet.
Evet çok korkunçtu. Dinozorları gördün mü Melisa?
Dinozor tam bu.
Koskocaman dinozorlar vardı.
İki tane dinozor var.
Evet iki tane koskocaman.
Evet, bir tane de iskelet.
İskelet, iskelet çıktı.
İskelet.
İskelet nasıl kovaladı seni ama Melisa? Çok korkunç dinozorlar vardı. O dinozor neredeyse böyle sizi ısıracak har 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 yapıyordu. Çok kötü valla peşimizden koştu. Ama Melisa, Hello Neighbor da iyi bir insan sana yardımcı oldu. Cici Hello Neighbor. Nasıl korudu seni dinozorlardan değil mi? Böyle aa aldı kaçırdı. Arkadaşlarımıza da söyleyelim, bilmedikleri oyuncaklarla aletlerle oynamasınlar. Asla oynamasınlar.